Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtıoğlu. Tekrar bir aradayız yeni bir konuyla, yeni bir videoyla. Bugün sizlere anlatacağımız konunun başlığı Kendin Olmanın Neresindesin? Çoğunuzun bildiği gibi bu konuyu anlatan, içeren bir workshopumuz var. Fakat ben size bugün burada kendin olmanın neresindesin dediğimiz zaman altındaki hangi kavramlara bakıyoruz? Aslında başlıklarımız neler, neler? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü her yeni danışanımızla yola çıktığımızda her ne kadar bir ortada sipariş olsa da günün sonunda ana omurgamız hep kendin olmak. Yani kendin olmaktan ne anlıyoruz? Aslında ne kadar kendimiziz ya da ne kadar çok kendimiz olmak istiyoruz ya da kendimizi ne kadar çok keşfetmek istiyoruz. Evrenin temelinde bize yaşamı ve her şeyi sevmekle ilgili bir sürü mesaj saklı. Buradan bakınca çok kolay gözükse de uygulamaya girdiğimiz zaman bir sürü sorgulama alanı yaratıyor. Yani zihin devreye giriyor ve en basit olan duyguya varmamız bir vakit alıyor. Her olaya bir reaksiyonumuz var, bir duygu kodumuz var. Olmazsa olmaz yaklaşımlarımız var. Oysa ki evren olanı görmek, farkında olmak, daha iyisini yapmak istersek aksiyon almak, seçim üzerine kurulu. Beraberinde de sonsuz bir olasılık dünyası mevcut. Bunu gerçekleştirdiğimizde de doğadan bize ilahi bir manevi destek var. Öyle bir hattımız var. Yaptığınız ya da yapmadığınız seçimlerle mevcudiyete katkı olmak var olan bir akış. Realitenin altını çizdiği ve yanlış yaptığınızı düşündüğünüz şeyler olsa bile, yani evren her zaman arkamızı kolluyor. Değişim dediğimiz şey aslında sizin de en ufak yaşadığınız bir değişiklik tamamıyla hayatınızdaki her evreye, her insana, her ortama etki ediyor. Yani siz değişiyorsanız o değişim başkalarına da yansıyor ve onlar da değişiyorlar. Değişim demek sizin olmadığınız ya da istemediğiniz bir kişiye dönüşümünüz değil. Değişim demek tamamıyla sizin karar verdiğiniz, sizin seçtiğiniz, olmasını istediğiniz değişimlerin hayatınıza girmesi. Başkasının istediği gibi birisi olmak için zaten değişemezsiniz, değişemeyiz. Kendinizin her zaman olduğunuz kişiden daha fazlası olmak için değişebilirsiniz. Biraz böyle içi dolu ve derin ve üstü sanki kapalı gizemli bir cümle gibi gözükse de burada söylemeye çalıştığımız şey şu. Danışanlarımla başladığım yolculuklarda, tabii ilk önce kendi yolculuğumda, Yapamayacağımı düşündüğüm ya da olmaz dediğim her konu, her duygum ve her davranış eğiliminin aslında bir potansiyel olarak değişime açık olduğunu keşfetmeye başladım. Yani eğer kontrolden çıkarsam bütün hayatım alt üst olur diye düşündüğüm şeylerde çok da öyle olmadığını gördüm. Aslında kontrolden dışarı çıkmalısın denilen kavramın ya da kelimenin altındaki bilginin hayat kaliteni aşağıya çeken ve senin potansiyelinin önünü kesen kontrolden dışarı çıkmalısın şeklinde bir devinime doğru gitmesi gerektiğini keşfettim. Tabii kendimden bahsediyorum. Bana gelen danışanlarımda da aslında hep aynı şeyler oluyor. Değişmesini istediği şeylerle alakalı bazen farkında oldukları, bazense dışarıdan gelen bir takım yorumlarla bir yola çıkıyorlar. Beraber bu yolda her taşın altını kaldırdığımız zaman bazısının kendisine ait olduğu, bazısının ise uyumlanma ya da tamamıyla öğretilmişlik ya da öğrenilmişlik olduğunu keşfediyoruz. Buraları beraber keşfederken de eğer gerçekten bir değişim var ise eğer buraya nasıl bakabileceğimizi ele alıyoruz. Yani oradaki formülasyonu bulmaya çalışıyoruz. Bu herkese özgün, her kişide farklı ortaya çıkan bir yol haritası. Seçim dediğimiz zaman ise hiçbir kısıtlamamız gerçek değil. Yani bunların hepsi sadece seçim. Bir şey yapamıyorum, bu benim hayatımda ortaya çıkamıyor ya da bunu gerçekleştiremiyorum dediğinizde mutlaka arkasına saklanmak istediğiniz bir bilgi var. Konfor alanından çıkmaktan kaçınıyor olabilirsiniz. Kaygı, endişe ya da korkunuz olabilir. Yeniliğe henüz hazır değilsinizdir ya da her neyse. Ama bu size ait olan bir seçim. Hiçbir şey önceden belirlenmiş ve değişemez değil. Yani seçtiğimiz her şey aslında ortaya bir yaratım gerçekleştiriyor. Yani ancak bir seçim bir yaratım oluşturabiliyor. Bugün yaptığınız seçimler evrenin zamanı olduğunda kendini seçiminizle eşleşecek biçimde yeniden düzenlediğinde elde edeceğiniz geleceği belirliyor. Yani siz bugün en ufak yaptığınız bir değişiklikte bile seçmiş olduğunuz seçim aslında yarın ve ondan sonra gelecek olan her güne etki edecek bir aksiyon yaratıyor. İki tür seçim var genelde hayatta. Tabii ki de buna bir Access bakış açısıyla bakmak istiyorum. Bazı seçimler çok küçük, bazıları ise kocaman ve büyük seçimler. Şey gibi düşünebilirsiniz, hani denize küçücük bir taş attığımız zaman ortaya çıkarttığı dalganın boyutuyla kocaman bir taş attığımız zaman ortaya çıkarttığı dalganın boyutu arasında fark var ya, bu da onun gibi bir şey. En çok sevdiğim, sevgili Gary Douglas'ın da verdiği örnek bu. Ben de çok seviyorum bunu. Küçük seçim bir ilişkinin içinde ben bu kişiye aşığım demek. Büyük seçim ise ben bu kişiyle evlenmek istiyorum demek.
Bunu ilk duyduğumda bayağı düşünmüştüm. Nasıl yani? İkisi arasında nasıl bir fark var ki? Zaten evlenmek için aşık olmak ihtiyacında değil misin ya da neyse bir bağ gerekmiyor mu diye düşünürken arkasından anlattığı şeylerle çok aydınlanmıştım. Aşığım dediğiniz zaman duygu ifade ediyorsunuz, bağı tanımlıyorsunuz ve oradaki akışı ve değişimi aslında yaşıyorsunuz. Evleneceğim dediğiniz andan itibaren iki tarafın ebeveynlerinin bir araya gelmesiyle beraber bir yolculuk ve bir olaylar zinciri başlıyor ve tamamıyla hayatlarda çok büyük operasyonel değişiklikler de dahil olmak üzere bir sürü düzen değişiklikleri ortaya çıkmaya başlıyor. Evet, gerçekten aşık olmak küçük seçim, evlilik ise büyük bir seçim. Hayatımızın değişiminde, merkezinde kullandığımız 4 tane kavram var. Bunlardan bir tanesi soru sormak, diğeri seçim, üçüncüsü olasılık, dördüncüsü de katkı. Soru sormak aslında birçok videomuzda anlattığımız, hepinizin çok yakından bildiği, tamamıyla kuantum fiziğiyle tasarlanan ve hayatınızı olasılıkları açan, isterseniz kısır döngüden çıkmak üzere kullanın, isterseniz tamamıyla yeni bir şey yaratmak için kullanın, hiç fark etmez. Tamamıyla yeni bir yaratım için kullandığınız bir araç. Soru sorduğunuz andan itibaren tabii ki de bunu bir metafor olarak benzetmek istersek genellikle herkes aynı cevap veriyor. Aysun yahu soru sormaya başladığım andan itibaren bir sürü cevap geliyor diye. Doğru. Soru sorduğunuz andan itibaren zihin de kendini üstlerine düşen görevini en şahane bir şekilde yerine getirmeye başlıyor. Gidiyor datanın kapısını çalıyor ve oradan o soruya ait cevap datalarını size getirmeye başlıyor. Bunu bir egzersizle değiştirmeye başlayabilirsiniz. Kendinizden bir başka illüzyon şeklinde birisi daha olduğunu düşünün. Yani burada bir başka daha Aysun olsun. Soru sordukça o Aysun bana cevap veriyor olsun ve ben farkında olayım. Yani bir süre sonra, onun da tabii zihin Aysun olsun ismi. Bir süre sonra anlıyorsunuz ki ben soru sorduğum zaman orada cevap veren zihin, yani illüzyon. Yani aslında onu çok da önemsememem gerekiyor. Kas gibi bir süre sonra artık o etkisini yitirmeye başlıyor ve daha az önemli hale geliyor ve soru sizin hayatınızda tamamıyla olasılık enerjisine dönüyor ve kuantum fiziğiyle çalışmaya başlıyor. Yani her şeyin başı pratik. Soru sorduğunuz andan itibaren de evrendeki kuantum dolaşıklıklarını harekete geçiriyorsunuz. Yani bir olasılık seçtiğinizde evrendeki kuantum dolaşıklıklarını neye katkı olacaksa onu yaratmak üzere aktive ediyorsunuz. Ki bu size ve etrafınızdaki herkese aynı anda verme ve alıp kabul etme akışını yaratıyor.
Soru seçim yaratıyor, olasılıklar da öyle. Seçim de olasılıklar yaratıyor ve kuantum dolaşıkları yaratıyor. Yani hepsi hayatı ve sahip olmaktan hoşlanacağınız diğer bütün her şeyi yaratmak için bir arada çalışıyor. Bu işlevselliğin daha kolay bir yöntemi. Tabii ki de normalde kendimiz olmak konusuna geldiğimiz zaman kullandığımız en güçlü araç kelimeler, yani dilimiz, yani lisan. Sözcükler aslında enerjiyi direkt olarak etkiliyor. Çünkü her sözcüğün bir titreşimi var ve enerjisi var. İçine yüklenilen anlamdan dolayı tabii ki de. Dolayısıyla bizim dünyamızda ise aslında normalde de ana dil olarak bahsettiğimiz şey enerji. Sözcüklerin anlamına bakacak olursanız, böyle kısa bir araştırma yaparsanız 1946'dan önce basılmış olan bir sözlük bulun ve 1946'da insanları daha iyi kontrol edebilmek için sözcüklerin anlamı programlı olarak değiştirildi, yani bilerek. Örneğin istemek, istek sözcüğünün 1940'tan önce basılan sözlükte yoksun olmak anlamına gelen 27 tane tanımı ve arzulamak anlamına gelen tek bir tanımı var. Tam şu anda bu realitede istek ve istemek sözcüğünü nasıl kullanıyoruz? Arzulamak olarak kullanıyoruz. Çok fazla parası olan insanlar asla istek ya da istemek sözcüğünü kullanmazlar. Hiçbir şey istemezler. Ne arzu ederlerse ona sahip olurlar. Evrenlerinde yoksunluk yoktur. Bununla alakalı enerjetik olarak baktığınız zaman da istekse bahsettiğiniz ya da ifade etmeye çalıştığınız konuyla da alakalı ihtiyacınız olduğu, yani eksikliğe sahip olduğunuz anlamına geliyor. Talep etmek ise, bunun yerine kullanacağımız talep etmek ise olduğum yerde tamamım ve daha fazlasını istiyorum anlamına geliyor. Onun için ben genellikle istemek değil de talep etmek kelimesini kullanırım. Bunlara birkaç tane örnek vermek istiyorum. Neden kelimesi bizi hep zihnimizdeki kısır döngünün başına getirir. Yapmaya çalışmak ve denemek. Bir şey yapmak için adım attığınızın aslında gerçek olmayan ifadesidir. Yani sahte ifadesidir. Aslında hiçbir şey yapmaya niyetiniz de yoktur burada. İhtiyacım var demek yeterli hissetmemektir. Her zaman sizi biraz açgözlülüğe götürür. Daha fazlasının olmadığı korkumuzu serbest bırakmaya engel olur. Ama kelimesi, ama demeden önce söylediğiniz her şeyin üzerine çizebilirsiniz. Çünkü ama dediğinizde zaten onun öncesinde söylediğiniz her şeyi aslında iptal olarak ve anlam olarak iptal etmiş oluyorsunuz. Asla kelimesi de ebedi ve sonsuz sınırlama. Yani gerçekten var olamayacak bir şey aslında. Mutlu olmadığımız bu kelimelere baktığımız zaman bize aslında bunların ve bunun gibi kelimelerin toplam anlamda ifade ettiği şey, mutlu olmadığımız her şeyi aslında biz yaratıyoruz arkadaşlar. Düşüncelerimiz, hislerimiz, duygularımız ve sözlerimiz de sözcüklerimiz de yaratıyoruz.
Bu dünyanın tabii en önemli kavramlarından birisi de farkındalık. En çok konuştuğumuz, en çok altına baktığımız şey. Farkındalığımız değerli bir varoluş parçası. Farkındalık gerçek olan aslında tek korunma, eğer ihtiyacımız varsa. Farkında olmalıyız, yani güvenlik peşinde olmamalıyız, yani güvenlik aramamalıyız. Farkında olduğunuz anda zaten aslında hem evren hem de bu realitede kendinizi güven altına almış oluyorsunuz. Farkındalığa sahip olmaya eğer istekli olursak eğer, hayatımızı da gittikçe kolaylaştıran bir forma sokuyoruz. Toplam kolaylıkla açığa çıkıyor her şey. Bizi bu yolculukta ayağımıza çelme takan, ilerlememizi engelleyen, sürekli yerimizde saymamızı gerçekleştiren en büyük dinamikse yargı. Yargı benim kendi adıma üzerinde en çok çalıştığım şeylerden bir tanesi. Çünkü bu Access Türkiye'nin çatısını kurduktan sonra, eğitimler vermeye başladıktan sonra bir anda fark ettim ki aslında felsefede anlatmaya çalıştığım tüm bilgilerin temelinde çok da yabancı olmadığımız aslında Sufizmin çok derin etkileri ve kelime omurgaları var, felsefe omurgaları var. İyi de benim onları öğrenebiliyor olmam için ilk önce yargısız yaşamayı öğrenmem lazım. Yani kullandığım kelimelerin hem enerjetik olarak hem de anlam olarak yargının dışına çıkması gerekiyor. Dolayısıyla 2015 senem konuşmayı yeni baştan öğrenmekle geçti. Gerçekten zorlandım. Ama bugün hiç olmadığı kadar özgürüm, onu söyleyebilirim. Yargı bir kişinin sadece bakış açılarının doğruluğunu kanıtlamak, seçtiklerinin doğruluğunu savunmak üzere edindiği bir bakış açısı. Yani bir şeyin negatif ya da pozitif olduğunu altını çizmek de yargı. Bu kadın çok güzel dediğiniz zaman da bir yargı. Bu adam çok yakışıklı dediğiniz zaman da bir yargı. İroni değil mi? Ancak birisiyle alakalı ya bu çok pasaklıdır haberin olsun demek bir farkındalık. Nasıl mı arkadaşlar? Şöyle bir örnekle anlatayım. Diyelim ki hep beraber toplandınız ve bir arkadaşınızın evine gidiyorsunuz ve düzene ve hijyene önem verdiğiniz bir önceliğiniz var. O arkadaşınızın pasaklı olduğunu biliyor olmak, yani evin dağınık olduğunu biliyor olmak, orada bir düzen görmeyeceğinizi biliyor olmak, bunu bilerek orada vakit geçirebiliyor olma haline tamam olmak bir farkındalık. Yani yargı değil. İnsanlar genellikle kendilerinin yaptığı şeylerle ilgili bir başkalarını suçlarlar. Biz buna biraz ayna etkisi de diyoruz. Hoşlarına gitmeyen ve başkalarında gördüğü yansımalarıyla alakalı hemen bir tanımlama ve yargı içine girerler. Burada görmemiz gereken şey konunun tamamıyla karşı tarafa ait olduğunun farkında olmak ve konunun dışında kalmak. İsterseniz bunu o iletişimin dışında kalarak da yapabilirsiniz.
Sessizleşerek de yapabilirsiniz. Ben sessizliğin de en etkili araçlardan birisi olduğuna inananlardanım. Sessiz kalmak demek, susmak ve kabullenmek demek değil. Sessiz kalmak demek, her şeyi görüyorum, olan şeyin de farkındayım. Sadece bu seninle alakalı, benimle alakalı değil demek. Videonun başından itibaren konuştuklarımızı bir araya getirirsek aslında kendin olmak bir değişim yolculuğu. Özümüze doğru çıktığımız bir yol haritası. Bunun için ihtiyacımız olan şey seçimlerimize bakmak, realitenin dışında olmak, realiteyi fark etmek, bu farkındalıkla kendi seçimlerimizi yapmak, insanların onayına ihtiyaç duymanın bir yargı olduğunu fark edip, deneyerek, farkındalık yaratarak her adımımızı seçim haline getirmek ve evrenin arkamızda olduğunu bilmek. En kritik ve en önemlisi ise de kullandığınız kelimeler. Çünkü kelimeler iletişiminizin temel taşları ve kişilerle alakalı oluşturduğunuz tüm akışında duygunun da yolunu belirliyor. Bunun da içinde yargının olmaması hayatınızı kolaylaştıran, hayatınıza huzur katan bir şey. 2021'in kapımızı çalmasına az kaldığı bu dönemde sahip olduğumuz eşsiz varlığımızı keşfetmek üzere çıkılan yolun onurlandırılmasını fark etmek ve buna şükran duymak dileğimle hepinize nefis bir gün ve nefis bir hafta sonu diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.